Merhaba, Klinik Araştırmalar Derneği YouTube kanalımızda bugün size araştırmacıların Spotify olarak da tanımlanan bir yapay zeka uygulaması tanıtacağız. Uygulamanın adı ResearchRabbit. ResearchRabbit'e böyle bir tanım yapılmasının sebebi belli bir konuda bir koleksiyon yapma, yani bu konuyla ilgili tüm materyalleri dizebilme, belli başlıklar altında toplayabilme ve bununla ilgili ayrıntılı bilgiler elde edilme olanağı sağlamanız. İsterseniz bir örnekle devam edelim. ResearchRabbit sayfasına girdiğiniz zaman önce yeni koleksiyonu seçiyorsunuz ve buna bir başlık veriyorsunuz. Ben ilgi alanı nedeniyle bunu fungal enfeksiyonlar olarak seçtim. Ancak tabii ki bu çok geniş bir başlık. ResearchRabbit sizden bu konuda araştırdığınız daha spesifik bir alanla ilgili yayınları istiyor. Bir iki örnek yayın istiyor ve bunu DOI ya da PubMed'le girebilirsiniz. Ben de PubMed'i açtım ve benim bu alanda yaptığım çalışmalara girip buradan bir yayının PubMed tanımlama numarasını seçtim. Ve arama motoru kısmına bunu girdim. Ara dediğiniz zaman bu yayın karşınıza çıkmakta. Ama daha da spesifiye edebilirim. Yine başka çalışmalarımdan birkaç tane daha buraya ekleyeceğim. Bu da başka bir çalışmamın tanımlama numarası. Görüyorsunuz, bunu da ekledi. Bir üçüncü numara daha ekleyeceğim. Tabii bunlar eklenirken dikkat ettiyseniz hemen yanında benzeri çalışmalar listelenmeye başladı. Erken çalışmalar, daha sonra yapılan çalışmalar, bunları da ayırt edebiliyor. Yani yakın zamanda ya da daha geç yapılan çalışmalar. Şimdi bunları sıraladınız. Buradaki sıralamayı yaparken ister abstract isterse sadece başlık ve ilgili küçük alanları seçebilirsiniz. Ama burada güzel taraf, sağ tarafta bir ağ çıkıyor. Bu ağda tüm bu çalışmaların birbiriyle olan ilişkisini görüyorsunuz. Özellikle yazarların başka kimselerle ne çalışmalar yaptığı, hangi yıllarda çalıştığı, bunların hepsini bu ağ içinde tıklayarak şey yapmanız lazım. İsterseniz bunu bir zaman çizelgesi haline de getirebilirsiniz. Burada görüyorsunuz ki 2001'den taramışız 2021'e kadar ve hangi yıllarda bu konuyla ilgili yayınlar yapılmış ve bu da yazarlar, hangi yazarlar birlikte çalışmış. Bu tip bağlantıları da burada rahatlıkla görme şansına sahipsiniz. Eğer yazarları görmek istiyorsanız tek tek yazarların listesi karşısına çıkıyor. İşte Rosemary Unbounce nerede çalışıyor, kaç yayın yapmış, kaç sitasyonu var. Sırayla görüyorsunuz bunları ve sağda da yine bu yazarların birbiriyle olan bağlantılarını gösteren bir şey var. Yazara tıkladığınız zaman o yazarın mesela Kerem Arı'nın yayın sayısını gördük, sitasyon sayısını sağda gördük. Bunları da şey yapıyoruz ve o yazarın tüm yayınladığı yazılar ve işbirliği yaptığı kişiler yine buradan kişileri buradan ulaşma şansınız var. ResearchRabbit bunları hep önünüze getiriyor.
Buradaki yazarın, seçtiğiniz yazarın yayınlarını da isteyebilirsiniz. Ve bu sadece tek bir yazara ait tüm yayınları da ve yine bunların ağ ilişkilerini şey yapabilirsiniz. Ama sadece PubMed değil, aynı zamanda bu konuyla ilgili başka sosyal medya alanlarında veya kaynaklarda neler var, haberlerde, Wikipedia'da bunları da önünüze getirebiliyor. Yine erken dönemde yapılan çalışmalar veya geç dönemde yapılan, son yakın zamanlarda yapılan çalışmaları da bu buralara tıklayarak karşınıza getirme şansına sahipsiniz. Burada da son dönemde yapılan, bu konuda en son yapılan çalışmaları görüyorsunuz. ResearchRabbit böyle güzel bir ilişkiler ağacı çerçevesinde size bunları sunuyor. Ama yaptığı işler sadece bunlarla sınırlı değil şüphesiz ki. Bu yayınları bulduktan sonra ResearchRabbit size bu yayınlarla ilgili başka bilgiler vermeye başlıyor. Örneğin bu görüyorsunuz, burada bir yayın var. İsterseniz bunu abstract'ını görebiliyorsunuz veya özetini görebiliyorsunuz ve daha güzel tarafı ise e-postayla yeni çıkan bu konuyla ilgili yeni çıkan yayınlarda mail adresinize gönderebiliyor. Bu da tabii ki önemli bir şey. Yine Zotero ile bağlantı kurabiliyor. Tabii Zotero ile bağlantı kuruyor deyince çok bir şey ifade etmeyebilir. Onu da bahsedeceğim. Yine başka bir özellik, yayınların eğer bu çalışmaların PDF'leri, tam metin PDF'leri varsa yayına tıkladığı zaman bunu indirebiliyorsunuz. Yine hangi yayına ne gözle baktınız? Acaba bunun bir özelliği var mı? Bunu da comment bölümünde yazabiliyorsunuz. Bir daha girdiğiniz zaman o yayına niye bakmışsınız? Onu da altta size özetleyebiliyor. Bu biraz evvel ResearchRabbit'in Zotero ile bağlantı kurabildiğinden bahsetmiştim. Zotero, ResearchGate ya da EndNote gibi referans yöneticileri kullananların bileceği bir uygulama. Bu bir kütüphane uygulaması, kitaplık uygulaması aslında. Bunu internet üzerinden indiriyorsunuz. Bu hem Mac'lerde hem Windows'larda hem Linux'lerde hem de yani tabletlerde vesairelerde bunlar da çalışabiliyor. Zotero'yu indirip kurduğunuz zaman bu çeşitli uygulamaların içine kendini yerleştiriyor. Mesela burada görüyorsunuz Zotero kendini Word'ün içine yerleştirmiş ve Word'de direkt buraya tıklayarak Zotero'yu herhangi bir doküman üzerinde çalışırken bir referans manager gibi kullanabiliyorsunuz. Yani oraya kaynakları bulduğunuz, Research Rabbit'ten örneğin bulduğunuz kaynakları oraya atabiliyorsunuz ve Word'u açtığınız zaman da direkt tüm o attığınız yayınları burada görme şansına sahipsiniz ve tüm başka uygulama, yani gittiğiniz başka bilgisayarda kendi hesabınıza girdiği zaman bunlar yine karşınıza başka yerde de Biliyor. Zotero da bu anlamda giderek sık kullanmaya başlanan bir uygulama. Bir yapay zeka uygulaması belki değil ama bir kitaplık olarak karşıma çıkıyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuşmada buluşmak üzere.